Döşemealtı Camili köyüne geldik. Burası eski bir yörük köyü. Buranın eski Döşemealtı halıları e, meşhurdur ve bu kültürün hala izleri taşınmaktadır. E, bizim ümidimiz de az miktarda da olsa küçük ebatlarda kaliteyi koruyarak bu insanlarla bir şeyler yapabilmekti.
Burada gençlerin çoğu yok. Okumaya gidiyor millet. Olsa öğretiriz.
Ya bugün bu sanatı yapacak kişi pek nadir çıkar. Artık buna ihtiyaç duymuyorlar. İşi ticarete döktüler. Bunlar ticaret malzemesi değildir. Bunlar bir ticaret için, bir parasal e, kazanç için yapılmamış e, eşyalar. Çok özel, kendine özgü sergisi, devesinin üstüne sergi, çadırın içine sergi, e, topluluklarda, cemaatlerde, e, kalabalıklarda sergi, özel olarak yapılmış parçalardır. Bunlar sanatsal özelliğini yüzde yüz taşır.
Kış aylarında getirip yıkamasını yapıp, temizliğini yapıp, yerlerimizi hazırlayıp e, buraya güneşe seriyoruz. Serdiğimizde bunların rengini solmasına bakıyoruz. E, ters düz yapıyoruz. E, yağmur anında toplamasını yapıyoruz. Eylül ayında da malları götürüp geri teslim ediyoruz.
Sergiye konmuş olan çeşitli halılarımız ve kilimlerimizin renkleri bugün Avrupalı'nın beğendiği, hoşlandığı renkler olmuyor. Biraz daha soluk, biraz daha eskiye görünümlü, eski görünümlü renkleri alması lazım. Bunun için güneş en güzel materyaldir. Neden Antalya'da sergi yapılıyor? En canlı, en kuvvetli güneş ışığının etki ettiği, tesir ettiği yer Antalya'dır. Bu işin merkezi e, Antalya'dır. Antalya'nın da Döşemealtı, Karaveller, Killik, Camili, e, Ekşili gibi köylerinde yapılır. Yani buralarda adet edilmiş, buralarda iş başlatılmış, hala devam eder. Bu Orta Asya'dan gelen göçmen kısmın, kesimin el sanatı olarak getirdiğidir. Aslında bunlar yörüklerdir, göçer, göçerlerdir. Bu dokunan halılar da öyle e, ticari amaçla vesaire yapılmamıştır. Kızların çeyizi, evlerin sergisi, kilimler ise ayrı amaçlarla yapılmıştır. Yapılan el sanatındaki bu el emekleri, kilimler, halılar hiçbir zaman için maddiyat gözetilmeksizin yapılmıştır. Onun için, onun için çok çok kaliteli, çok çok düzenli, çok çok e, bilinçli olarak dokunmuşlardır. Tamamıyla doğal boyalar kullanılmıştır.
Tarihten bugüne insan yaşamının en işlevsel öğelerinden biri olan halının ve kilimin peşinde Anadolu'da yollara düştük.
Ben Memduh Kürtül arkadaşlarımla beraber e, doğal boyanın e, kullanılması için çalışmalar yapmaktayız. Bitkiler üretmekteyiz. Hedefimiz eskiye, doğaya e, ne kadar yaklaşırsak onu yapmaya çalışacağız. Onun öncülüğünü yapmak istiyoruz. Bunun için de çok emek harcıyoruz.
Boya otları yetiştiren Memduh Kürtül, geleneksel kök boyacılığını canlandırmak için çalışıyor.
Doğal boya ham maddesinin daha çok bulunabilmesi için bunun yaygınlaştırılmasını, tarımsal olarak ekilmesini hedeflemekteyiz. Küçük ölçekli de olsa bunu yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. Yünümüzü e, yıkıyoruz. Daha sonra e, boya alabilmesi için, yani bitkilerdeki boyayı alabilmesi için mordanlama dediğimiz e, metal iyonları yüklüyoruz. Tekrar yünlerimiz yıkanıyor birkaç defa. Daha sonra e, boyamaya hazır hale geliyor. Daha sonra boyuyoruz. Boyadıktan sonra da en son sağlamlaşması için tekrar birkaç defa yıkama yapıyoruz. Ondan sonra kullanıma hazır hale geliyor.
Yani doğal boyacılık öyle çok anlatılıverecek, yumuşak lokma gibi yutuluverecek bir şey değil. Çok zor şeyler. İlk denemelerimde boyaya girdiğiniz zaman iyi hatırlıyorum. İkindin öğrencilerimi salmışım, gelmişim. Kırmızı için e, kazanımı vurmuşum ocağa. Üç defa renk alacağım. Üç buçukta kazanın altını söndürdüm. Dörtte, dörtte geldim, kazanı kurdum. Gece üç buçukta kazanın altını söndürdüm. Üç rengi de aldım. Başladığınız zaman bırakamazsınız.
Müşterinin e, kumaşını, ipini boyamaktayız. Bu ipler halı ve kilimde kullanılmakta.
Ana renkleri elde ettiği otların kültürünü kendi bahçesinde yapıyor.
Burada ürettiğimiz bitkilerle e, yünlerimizi e, ya da kumaşlarımızı boyamaktayız. E, sonuçlarını da görmekteyiz. Çok kaliteli, zengin e, boyalar elde etmekteyiz.
Kızılkök, muhabbet çiçeği, cehri, dil kanatan, çivit gibi farklı otlardan kırmızı, sarı ve mavi renkleri elde edilir. on dokuzuncu yüzyıl sonlarında kullanımı başlayan sentetik boyar maddeler seri üretimi mümkün kıldı. Bu da kök boyacılığının gerilemesine sebep oldu.
bin dokuz yüz altmış bir yılında ben öğretmen okuluna girdiğimde artık köyümüzde bu halıların e, ticari olarak satımı başladı. Yani İstanbul'dan diğer halıcılar tarafından gelinip alınmaya başladı. İş ticarete döküldü, yani daha Türkçesi el sanatı ticarete doğru yönelmeye başladı. Ne zaman ki hızlı alımlar başladı. Hızlı üretimlere ihtiyaç doğdu. Ondan sonra artık yavaş yavaş kaliteler bozulmaya başladı.
Yaz aylarında halı ve kilimlerle döşenen döşeme altı tarlaları kırk yama bir örtüye benzer. Kızgın güneş dokumalardaki renk tonlarını kırar ve aynı zamanda zararlıları uzaklaştırır.
İpek halılarda bir santimdeki düğüm sayısına bakılır, kalite tespiti yapılır. Yün halılarda on santim yükseklik, on santim endeki e, çarpımla elde edilen sayı, e, düğüm sayısı yün halının kalitesini ortaya koyar. Ha, buradan sonuç olarak ne çıkıyor? Benim araştırmama göre yüz yaşında halıya da baktım, sayımını yaptım. seksen yaşında halının da sayımını yaptım. Bir desimetre karedeki düğüm sayısına. Buldum ki eninde, eninde yirmi altı, yüksekliğinde otuz üç düğüm var. Yani on, bir desimetre kare halıdaki düğüm sayısı yirmi altı çarpı otuz üçtür. Ahmet Ağa'nın kızı öyle bir halı dokumuş ki çok kaliteli ya, çok güzel. Aa, Mehmet Ağa benim kız dokuyamaz mı sanki? Yarışla, iddiayla, en güzelini yapmaya çalışarak bunlar dokundu. Onların kıymetleriyle ticari amaçla dokunmuş olan bugünkü halıların kıymetleri tabii ki bir olmuyor. E bu da halı, bu da halı. Hayır, o halı da bu da halı. Ama öyle halı, o da öyle halı. O çeyizlik olarak yapılan halıların kalitesini bugünkü imalatlarda, halılarda bulmak çok zordur, çok güçtür.
Döşeme altındaki evlerde halı tezgahları boş durmaz. Döşeme altının özgün motifleri şimdilik usta ellere emanet.
Bu eğirme. Bunu eğiriyorlar. Boyuyoruz, yıkıyoruz, sarıyoruz, yumak ediyoruz. Buraya dokuyoruz. Hani öyle olmasa nasıl yapacaksın Isparta iplerini? Bu kadar güzel olmuyor. Bu canlı duruyor. Daha canlı duruyor. Ya şimdi dokurken sürekli dokuduğun için heyecanlanıyorsun. Daha fazla yapmak istiyorsun. Hani bitsin diye bir daha çözüm diyorsun. Hızlı dokumak için devam ediyorsun. Hani bir evveli bitiriyorum diyorsun. Bir daha çözüm diyorsun. Bir daha ya hani şeye gereken bir şeyler yapayım diyorsun. Durmuyorsun. Sürekli çalışıyorsun. Renkle e, değiştirebilirsin. Hani mavi, başka renk edebilirsin. Her renkte yapabilirsin yani. Yeşil, kırmızı, mavi yapıyorlar. Halelli yaparlar. Halelli dediğimiz model halelli. Şunlar bak, şunlar el gibi ya. Onun için halelli diyoruz bu modele biz. Dallı diyoruz, göbekli diyoruz.
Zili Kovanlık, Döşemealtı Kovanlık ve Aşoba köylerinde ilk başlayan <clears throat> kilim olarak el sanatıdır. Bu kilimler, zili dediğimiz, zili ismini verdiğimiz, adını verdiğimiz bu kilimler özel olarak çeyizlik ve yer sergisi olarak yapılmıştır. Özellikleri şudur. Bütün zililer, dokunan zililer hepsi de yaklaşık aynı ebattadır. Ende ve boyda, motif sayısı da aynıdır. Büyüklük ve küçüklük farkları yoktur. Burada iki tür malzeme vardır. Bir, yüzeysel motifleri oluşturan kısım, bir de atkı dediğimiz e, var. Atkı ile yüzeysel motiflerin yapıldığı iplerin kalitesi, kalınlığı yani aynıdır. Ama çözgü yine farklı biçimdedir. Onlar da bütün zillerde aynıdır. Bizim zililerimizin ebatı, boyu, motifi hiçbir zaman için değişmez. Tamamıyla doğal boyalarla boyanmıştır o devirde. Ki şu önümde gördüğünüz benim koleksiyonumdaki bu e, zili, bu zili en az yüz yüz elli yaş arasındadır. İlk yapılan, ilk yapılan, ilk dokunan döşemealtı kilimleri arasına girer.
Şimdi bu at, tüyüm işini bitirirsin, arasına atkı atarsın. Atkıyı şey yaparsın, kirkitlersin. Arkasından makasla kesersin. Ondan sonra tekrar bir daha başlarsın dokumaya. Hani ondan sonra yine şey yaparsın, arasının ipini geçiriyorsun. Kirkitle yine devam ediyorsun. Makaslıyorsun. İşte böyle böyle devam ediyorsun. Sevilmeden katiyen bir şey yapılmaz. Sade bu değil, sevilmeden. Ama bunu sevdiğin için devam ediyorsun. Hani bir evvel bitireyim, bir daha çözün diyorsun. Daha şeyi veriyorsun kendine, ona veriyorsun. Devam ediyorsun. Sabahtan akşama kadar oturan var. Ben oturamıyorum. İşte ben dediğim gibi işte elim boş kalacaktır böyle işte devam ediyor.
Göçer oldukları için bu köyler Kovanlık ve Aşoba yaylaya yazın, sahile kışın göç ettikleri için develerle gitmişler gelmişler. Devenin üzerine sermişler. İlk yolcu devesinin üzerine sermişler. Göçtükleri yerde çadırın içine sermişler. Düğünlerde, mevlütlerde, bayram yemeklerinde sergi olarak topluluğun altına serilmiş. Üç tane, beş tane, on tane, yirmi tane her neyse. Ama her evden gelen ziliyi kişi nasıl bilecek? Nasıl kendi zili? Mutlaka bir yere işaret yapar. Bu zilimizde küçük bir, küçük bir hata yapılmıştır.
İkinci olarak da uygun kendinin bilebileceği, bulabileceği bir yere boncuk takılmıştır. İsterseniz bakınız. Evet, işte belirgin hatanın birisi buradadır. Buna yetinmemiş kızımız dokurken, dokuma yaparken gelmiş baş tarafa da bir mavi boncuk takmış. Ama kendi bilebileceği, bulabileceği bir yere takmış. O kadar zilinin içerisinde evine tekrar bu sergiyi götürürken kendi dokuttuğu, dokuduğu yahut evinin sergisi olan bu zili alır evine götürür. Yoksa başka türlü bu işin içinden çıkılmaz. Sergiye konmuş olan çeşitli halılarımız ve kilimlerimizin renkleri bugün Avrupalı'nın beğendiği, hoşlandığı renkler olmuyor. Biraz daha soluk, biraz daha eskiye görünümlü, eski görünümlü renkleri alması lazım. Bunun için güneş en güzel materyaldir. Neden Antalya'da sergi yapılıyor? En canlı, en kuvvetli güneş ışığının etki ettiği, tesir ettiği yer Antalya'dır. Bodrum tarafında da yapılır ama bura kadar değil. Bu işin merkezi e, Antalya'dır. Antalya'nın da Döşemealtı, Karaveller, Killik, Camili, e, Ekşili gibi köylerinde yapılır. Yani buralarda adet edilmiş, buralarda iş başlatılmış, hala devam eder. Hoşa giden renklere düştüğü zaman halıların renkleri, kilimlerin renkleri vatandaş tersini çevirir. Arkada aynı olduğu zaman, arka ön aynı eşitlikte olduğu zaman da satıma hazırdır. Ee, kaldırır sergisini, dükkanını alır, mağazasını alır.
Şimdi Antalya güneşi burada nem ve çiğ olayı olduğu için e, halıya çok faydalı geliyor. Çiğ halıyı yumuşatıyor. Halıda yumuşaklık veriyor. E, artı e, gece çiğ düştüğü zaman halının pastelleşmesine etken daha etken oluyor. Parlaklık veriyor halıya.
Buranın e, sergileri İstanbul'da halıcılardan, kilimcilerden, Konya'dan gelir, Kapadokya'dan gelir. Çoğunluğu da İstanbul'dan gelir.
İsim Hasan Topkara. Ee, çocukluktan bu tarafa bu işi yapıyoruz. Ee, babam bin dokuz yüz yetmiş sekizlerde İstanbul'da bir halıcı esnaf arkadaşıyla e, ha, e, bir güveden dolayı güneşe halı atmayı deneyelim diyorlar. E, halıyı güneşe atıyorlar ve halının e, güneşte farklı bir e, ortama çıktığını görüyorlar. Renginin solduğunu, pastelleştiğini görüyorlar ve bu rengin e, halıda daha uygun, daha iyi olduğunu tespit ediyorlar. Bunu duyan esnaflarla babam diyaloğa geçiyor e, ve burada İstanbul'dan kış döneminde halılar getirmeye başlıyoruz. Kış aylarında getirip yıkamasını yapıp, temizliğini yapıp, yerlerimizi hazırlayıp e, buraya güneşe seriyoruz. Serdiğimizde bunların rengini solmasına bakıyoruz. E, ters düz yapıyoruz. Yağmur anında toplamasını yapıyoruz. Eylül ayında da malları götürüp geri teslim ediyoruz.
Halıları burası serdiğim zaman gördüğünüz gibi halılar hep parça parça serili. Her parçalı bir müşterinin. Biz bunları attığımız zaman üç ay kalmıyor. on beş yirmi günde kaldırdığımız halı var. iki ay civarında kaldırdığımız halılar var. Kaldırdığımız halıları biz tekrar yıkıyoruz. Dolabını yapıyoruz. Temiz odamıza alıp e, esnaflara tekrar geri teslim ediyoruz.
Ya bugün bu sanatı yapacak kişi pek nadir çıkar. Çok özel, kendine özgü sergisi, devesinin üstüne sergi, çadırın içine sergi, e, topluluklarda, cemaatlerde, e, kalabalıklarda sergi, özel olarak yapılmış parçalardır. Bunlar sanatsal özelliğini yüzde yüz taşır. Yani bunu da kabul etmek lazım. Evet, bugünkü e, diğer el işleri, halılar, kilimler de el sanatı. Onların da bir e, yönü var. Ama buradaki özelliği orada bulamıyoruz. yirmi altı çarpı otuz üç bir desimetre karedeki düğüm sayısıdır. Ha, bu ipekte nedir? Santimetre karedeki e, düğüm sayısı kaliteyi e, şey yapar, belirler. İşte eskilerdeki bu yirmi altı otuz üçü bugünkü imalatlarda, bu elli altmış sene sonraki yapılan halılarda ararsak bulamayız. E o zaman ne oluyor? Daha ziyade sanatsal özellik eskilerde buluyoruz.
Anadolu'nun kadim geleneklerinin izi bakıp da gören gözler için her yerdedir.
Vallahi yeni kuşağın çoğu da çalışıyor. Şu anda okuduklarından yok. Ama ölmemesini isterim ben. Hani devam etmesini isterim. Neden? Hem yaz gidiyorsun hem para ediyorsun. Çalış, çalış yapıyorsun. Vallahi devam etmesini isterim.
Atılan her düğümde, kullanılan her motifte gizli hikayelerin, usta ellerin izinden gitmeye devam edeceğiz. Binlerce yıllık dokumacılık geleneğinin izini süreceğiz.